Evet, çok değerli takipçilerimiz, Karapürçeğin Sesi TV yönetmeni olarak tekrardan karşınızdayız. Biz de medya olarak sahadayız. Ve Sakarya Büyükşehir Belediye'miz, muhtarımız İdris Gümüş ile çalışmalar devam ediyor. Muhtarımızdan Allah razı olsun. Ve muhtarımız da burada zaten. Ve asfalt çalışması başlayacak Mesudiye Köprüsü'nde. Biz de yakından takip etmeye geldik. Yapılışını yerinde izliyoruz. Biz de Karapürçeğin Sesi TV olarak şu an buradayız. Burada olmaya da devam edeceğiz. Evet, şu anda kamyon yanaşıyor asfalt makinesine. Bismillah deyip başlanacak. Evet, şimdi kamyon asfalt makinesini asfaltı boşaltıyor ve birazdan başlayacak. Evet. Çalışma başlıyor.